Hepinize merhaba arkadaşlar. Meliland kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yerdeyiz. Tatile geldik denize. Ve şu anda kahvaltı ediyoruz. Yanımda Yağmur var.
Ben varım.
Annemin bu video için harika bir video başlığı fikri var. O da şu: otuz derece havada yağmurlu bir gün. <laughs>
Ya!
Ve ben bunu çok beğendim. Bu videonun başlığını bu, bu koyacağım. Evet, e, bugün böyle bir vloga başladık. Yağmur'la beraber bakalım bütün gün boyunca başımıza neler gelecek. Bekliyoruz. Şimdilik hoşçakalın. <laughs> Arkadaşlar burası İş Bankası'nın Yelkenkaya tesisleri. Biz küçüklüğümüzden beri her zaman buraya geliriz.
Evet.
Ve yaz tatillerini genelde burada mutlaka geçer. O yüzden burası çok değerli. Benim için çok değerli. Senin için?
Ben zaten deniz olarak buraya gidiyorum zaten neredeyse.
Evet. Şimdi denize gireceğiz. Ama maalesef su geçirmez bir şeyim olmadığı için <laughs> çekemiyorum.
A few minutes later.
Arkadaşlar durum güncellemesi. Denize girdik, bayağı bir oynadık. Normalde olduğundan, her zaman olduğundan daha temiz. O yüzden mutluyuz. İnşallah öğleden sonra falan da böyle temiz olur.
Çok mutluyum.
Bir daha gireriz. Ama şu an bile bana yetti yani. Çok güzel girdik. Bayağı oynadık, girdik, çıktık her yerden. Çeşitli mekanlardan. Denize giriş yapıldı. Şimdi
Kaç? Bir, iki,
üç. Şu iskeleyi ayrı ayrı sayabilirsin.
üç. Aha öyle saydım. Bir, iki, üç, dört, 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 dört.
Dubai'yi de say. <laughs>
Ha Duba bir, orası iki, üç, iskele dört yanı, diğer yanı beş.
Bayağı girdik. Ondan sonra ben hazırlıksız gelmişim. Deniz gözlüğüm yok, şapkam yok, makarnam yok.
Benim de.
Yani hiçbir şeyi yanıma almamışım. Tebrik ediyorum kendimi.
Hala mesaj gelmiyor.
Yağmurda internete bağlanmaya çalışıyor. Ama oturum açmak için S M S gelmiyor. Böyle dertlerimiz var. Artık bakalım. Yağmur deniz kabuğu topluyor. Bunları Yağmur topladı. Şimdi denize girmeye gidiyor. Şimdi Egemen arkadan itecek. Arkadaşlar Yağmur'un lahmacunu. Bu da Yağmur.
Benim lahmacunum. O da sen.
Bu da ben. Hava bayağı kapalı bugün. Yani çok güneşimiz yok ama şu saat birazdan şeyi gösterecek.
Sıcak ama.
Dereceyi. Ha, yirmi yedi derece gördüğünüz gibi. Benim video başlığı hala geçerli bence. otuz derece havada yağmurlu bir gün. Ama gerçekten gerçekten yağmur yağarsa
Tamam.
süper olur. Gerçekten yağmurlu bir gün olur.
Ya.
<laughs> Evet. Bir daha
Son lahmacunumu ben zevkle yemek istiyorum. O yüzden böyle bolca her şeyi yapıyorum ki.
bolca. Ama maalesef ki ısıramıyorsun. <laughs> Arkadaşlar bir de böyle bir kedimiz var. Aşkım ne kadar tatlısın sen.
Aa, senin şavlun.
Egemen senin havlunla oynuyor.
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Ha, çadırı buldu girdi içine şimdi.
Harbi içinde mi?
Gerçekten içinde şu an. Az önce Yağmur'un lahmacununa saldırdı. Onu kovduk. <laughs> Çok tatlı.
Başladın mı?
Evet başladı. <laughs> Çok iyi. Şimdi Egemen de balıklama atlayacak. yedi veriyorum. yedi. Evet.
Benim atlamama izin ver. Hazır mısın?
Evet. <laughs> Çok iyi. Bu çivilem, bu çivileme oldu, bombalama değil ki.
Evet, bir daha.
<laughs> Senin saçın yeşil mi boyalı?
Benim saçım.
Yeşil gibi sanki.
Değil mi? Yeşile benziyor şu ama.
Evet.
Ama değil. Sarı. Kendi sarı.
Peki. <laughs> Hadi bombalama bu sefer.
Hazır mısınız?
Evet. Eh.
Çok yukarıdaydım ama sonra.
<laughs> Dürüst bombalamaya hazırız.
Dürüst bombalama.
Evet. <laughs> Hazırlanıyor.
Üç, iki, bir.
Aa, dürüst olmadı. Yalancı yalnız.
sekiz veriyorum. sekiz veriyorum. Havadayken güzel e, bomba şeklindeydin ama tam düşmeden önce açıldın.
Bir fotoğrafımı çeksene havadayken.
Poz verin, fotoğraf çekeyim.
Üç deniz anası.
Üç deniz anası. <laughs> Aynı anda kaldıramadınız ki.
Tamam hadi yeter.
Arkadaşlar e, bu bugün bu kadar. <laughs> Evet, denizimize girdik. Havayı görüyorsunuz, bulutlu.
İşte yağmurlu bir günde dedik.
Evet, yağmurlu bir gün dediğimiz için gerçekten diye diye.
<laughs> Evet ya. Birkaç damla düştü.
Evet, birkaç damla düştü kolumuza.
Yani böyle
Şimdi kimin evine gidiyoruz?
Ebru ablanın. Gel, gelin Ebru ablanın.
Evet.
Ay şunu şunun bak. <laughs>
<laughs>
Sana dedim ya.
Bebru. Bebru Gebru.
çek. Arabadaki.
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. De hangi kimin e, evine gideceğimizi bilmiyoruz. İki tane Ebru var. Yukarı mı aşağı mı? Oy verin. Yoldayız.
Zaman inan, durmuyor arzular dayanıyor o zaman. Sen de kendi yağında kavrul, kendi yolunda kal.
Benim adım
Çıkamam ya.
Kavrul, benim alana döküntü kavrul.
Tamam kızım, sakin sakin. Patates çuvalına döndük.
Aman çıkamaz yorgun dizlerim.
Şaşırma.
Arkadaşlar yağmur başladı. Tamam, su atma da anlayalım baba. <laughs> Ya ne, bırakır mısın sileceği?
Silecekler yetişmiyordu.
Silecekler yetişmiyor. Öyle bir yağmur. Neyse, ben şu damlaları göstereyim. Babamın durduracağı yok.
Ha durdur dedi.
Evet, yağdığını kanıtlamaya çalışıyorum. Evet, tamam.
Canım sana inanmıyorsa artık yani lütfen.
Kuzu kuzu eve dönüyoruz.
Kuzu kuzu eve dönüyoruz, evet. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Biz az önce yemek yedik ama e, çekmeyi unuttuk. Çok güzel makarna yapmıştı Ebru ablam. O yüzden ellerine sağlık diyoruz buradan tekrar.
Ellerine sağlık.
Sence nasıldı? Sen kendininkini kendin yaptın.
Ben kendimkini yedim.
<laughs> Resmen girdi kendine başka makarna yaptı hepimizin yediğinden. Bayağı yeteneklisin bu konuda, öyle gördüm.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bu kadardı. Bugünlük deniz maceramız ve yağmurlu bir gün maceramız bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Senin son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Son olarak abone olun.
Abone olun.
<laughs>
<laughs> Bye bye.